Çocuklar hepinize merhaba. UNITINIA 3. Sınıf Fen Bilimleri dersiyle bugün beraberiz ve bugünkü konumuz gezegenimizi tanıyalım, dünyamızı tanıyalım. Bugün neler öğreniyoruz bunlara bakalım. Bugün dünyanın şekli nasıldır, nasıl hareket eder bunu görüyoruz ve daha sonra dünyanın katmanlarından kısaca bahsediyoruz. Dünyanın katmanlarını ayrı bir derste daha açıklayıcı, daha derinlemesine inceleyeceğiz ve o dersinde linkini aşağıda açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. O zaman hemen başlayalım çocuklar. Eski çağlarda yaşayan filozoflar dünyanın şekli hakkında çeşitli görüşler ortaya atıyorlardı. Çünkü o zamanlarda felsefe aslında bugün anladığımız şekliyle bilimle kucaklaşmış bir daldı. Örneğin bazı filozoflar dünyayı bir disk gibi hayal ediyorlardı. Fakat dünyanın en önemli, en bilindik filozoflarından biri olan Thales, ki Anadolu doğumludur. Thales şunu diyordu: Dünya bir disk gibidir ve dünyamız bir disk olarak su kütlesinin üzerinde yüzer. Fakat Thales'in öğrencilerinden Anaximandros, ki Anaximandros da yine Anadolu doğumludur, diyordu ki bu teori çok saçmadır. Çünkü dünya bir disk olarak suyun üzerinde duruyorsa, suyun üzerinde yüzüyorsa o zaman bu su kütlesi neyin üzerinde durmaktadır? Değil mi? Anaximandros bunu sorgulamıştır. Ve belki de bilim tarihindeki en önemli atılımlardan birini yaparak dünyanın kendi başına boşlukta durduğunu söylemiştir. Bu gerçekten bilimsel bakış açısıyla olayı incelediğimizde son derece önemli bir atılımdır. Peki başka neler düşünülmüştür? Özellikle antik Yunan mitolojisinde dünyayı taşıyan bir tanrı olduğu düşünülmüştür. Bu tanrının adı Atlas'tır. Çocuklar, günümüzde dahi dünyanın düz, tepsiye benzeyen bir yapıda olduğunu iddia eden ve aynı zamanda kendinin bir bilim insanı olduğunu savunan insanlar bulunmaktadır. Siz bu insanların sözüne güvenmeyin. Daima bilimin peşinde koşun, kanıtların peşinde koşun. O halde dünyamızın bilimsel bir şekilde açıklanan ve bulunan şekline bakalım. Dünya kutuplardan biraz basık bir küre şeklindedir. Aslında tam olarak şeklinin adı geoiddir.
Fakat bunun detaylarına daha ileriki sınıflarda gireceğiz. Bu yaşta çocuklar şunu bilmemiz çok önemli. Dünya kesinlikle düz değildir. Dünya bir küre şeklindedir ve kutuplardan biraz basıktır. Devam edelim. Dünya küre şeklindeyse çocuklar, hayal edelim, gözümüzün önüne bir top getirelim ve şunu düşünelim. Bir uçak var. Bu uçak sadece doğuya gidiyor ve farz edelim ki yere hiç inmiyor. Dünyamız küre şeklinde olduğu için uçak bir müddet sonra havalandığı yere tekrar gelecektir. Değil mi? Örneğin bu videomuzda gördüğümüz gibi uçak belirli aralıklarla geçtiği yerlerin üzerinden tekrar geçmektedir. Yani dünyamız küre şeklinde olduğu için bu uçak sürekli aynı rotayı takip etmekte ve aynı yerlerin üzerinden geçmektedir. Unutmayalım çocuklar, dünyamızı coğrafi bir bakış açısıyla ele aldığımız zaman birçok kıtanın varlığını görürüz. Kuzey Amerika, Güney Amerika, Afrika, Avrupa, Asya, Avustralya ve Antarktika dünyamız üzerinde bulunan kıtalardır. Ve Türkiye, ülkemiz Avrupa'nın, Afrika'nın ve Asya'nın tam olarak kesişim noktasında bulunmaktadır. Peki, temel yönlerden bahsedelim ve ülkemizin bu yönlere göre konumunu ele alalım. Çocuklar, bizim temelde bilimde kabul ettiğimiz 4 temel yön vardır. Bunlar kuzey, güney, doğu ve batıdır. Bunlar ana yönlerdir. Bir de ara yönlerimiz vardır ki bunların detaylarına ilerleyen sınıflarda beraber gireceğiz. Bunlar da örneğin kuzey ve doğu arasında bulunan ara yön, örnek olarak söyleyelim, kuzeydoğudur. Güney ve doğu arasında bulunan yön güneydoğudur. Aynı şekilde güneybatı veya kuzeybatı olarak isimlendirilen ara yönler de vardır. Yani bizim 4 ana yönümüz, 4 ara yönümüz vardır. O halde devam edelim. Ülkemizin konumunu ele alalım ve şuna bakalım. Bizim Karadeniz bölgemiz ülkemizin kuzey tarafıdır. Akdeniz bölgemiz güney tarafımızdır. Ege bölgemiz batı tarafımızdır ve adından da anlaşılacağı üzere doğu yönümüz Doğu Anadolu bölgemizdir.
Örneğin hatırlayalım, bizim Güneydoğu Anadolu dediğimiz bir bölge vardır değil mi? Güneydoğu Anadolu diyoruz. Yani burada aslında bir ara yönün ismini kullanıyoruz. Güneydoğu Anadolu, güney ve doğu yönleri arasında bulunan kısımda yer alan bölgemizi ifade etmektedir. Çocuklar şunu unutmayalım, bu bilimsel bir kuraldır. Güneş her gün doğudan doğar, batıdan batar. Dikkat ettiğimizde göreceğiz ki zaten doğu ve batı isimleri bu eylemden gelmektedir. Çünkü güneş doğudan doğar ve batıdan batar. Bu isimler buradan gelmektedir. Peki çocuklar, dünyamız nasıl hareket eder? Dünyamız hem güneşin etrafında hem kendi ekseninde döner. Yani iki hareketi aynı anda yapmaktadır. Bu videomuzda gördüğümüz gibi dünyamız güneşimizin etrafında durmadan döner ve bir tam dönüşünü bir yılda tamamlar. Dünya güneşin etrafında elips bir yörüngede döner çocuklar. Yani yörüngemiz tam bir çember değildir. Bunun detaylarına da ilerleyen sınıflarda beraber gireceğiz. Fakat yörüngemiz bir çember şeklinde olmadığı için, bir elips şeklinde olduğu için dünyamız bazen güneşe yaklaşır, bazen uzaklaşır. İşte uzaklaştığı zamanlarda biz kış mevsimini yaşarız. Fakat bazen de güneşe çok yakın bir halde bulunur dünya. O zamanlarda da biz yaz mevsimini yaşarız. Peki gündüz ve gece neden oluşur? Gündüz ve gece çocuklar dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi sonucu oluşmaktadır. Yani tekrar edelim, dünya güneşin etrafında döndüğünde mevsimler oluşur. Dünya kendi ekseni etrafında döndüğünde gündüzler ve geceler oluşmaktadır. Peki çocuklar, dünyamızın katmanları nelerdir? Dünyamızın katmanları temelde dörde ayrılır. Bunlar yer kabuğu, manto, dış çekirdek ve iç çekirdektir. İç çekirdek dünyamızın merkezidir. Daha sonra dışarı doğru gittikçe dış çekirdek gelir, manto gelir, yer kabuğu gelir. Ve yer kabuğunun üzerinde de kabul edilen iki küre vardır. Bu su küre, yani denizlerimiz, ırmaklarımız, okyanuslarımız ve hava küredir. Atmosferimizdir. İşte çocuklar, bu katmanların hepsinin detaylarına diğer dersimizde giriyoruz. Bunları detaylı bir şekilde anlatıyoruz. O dersin videosunu da bu videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Ve bu sayede dünyamızın yapısını daha iyi bir şekilde anlayabilirsiniz.
Çocuklar, bu derste neler öğrendik? Bu derste dünyanın şeklinden bahsettik. Dünyamız nasıl hareket ediyor? Kendi ekseni etrafında dönüyor mu? Yalnızca bunu mu yapıyor? Güneşin etrafında da dönüyor mu? Bunlardan beraber bahsettik. Ve en sonunda da dünyanın katmanlarının isimlerini öğrendik. Dediğimiz gibi diğer derste bu katmanları detaylı bir şekilde ele alıyoruz. Unitinia'dan bugünlük bu kadar. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve derslerimizden arkadaşlarınızı bilgilendirmeyi unutmayın. Kendinizi geliştirmeye ve merak etmeye devam edin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere ve hoşça kalın.